Hepinize merhabalar değerli arkadaşlar. 4483 sayılı Memurlar ve Diğer Kamu Görevlilerinin Yargılanması Hakkında Kanunun daha önce videosunu çekip kanalımızda paylaşmıştık. Şimdi de örnek ve çıkmış sorularını hep beraber bu videoda yapalım. Arkadaşlar videomuza geçmeden önce çektiğimiz bu videoyu beğenmeyi, kanalımıza da abone olmayı unutmayalım. Birinci sorumuzdan hemen başlayalım. 4483 sayılı Memurlar ve Diğer Kamu Görevlilerinin Yargılanması Hakkında Kanuna göre aşağıdaki memurlar ve diğer kamu görevlilerinin hangisi hakkında hazırlık soruşturmasını İl Cumhuriyet Başsavcılığı yapar? Arkadaşlar Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Sekreteri değil, Bakan Yardımcıları değil, Cumhurbaşkanı İdari İşler Başkanı değil, valiler değil. Arkadaşlar burada cevabımız kaymakam. Bildiğiniz gibi diğerlerine merkezden. İkinci sorumuz 4483 sayılı Memurlar ve Diğer Kamu Görevlilerinin Yargılanması Hakkında Kanun uyarınca hakkında inceleme yapılan memur soruşturma izni verilmesine ilişkin karara karşı tebliğ tarihinden itibaren kaç gün içinde itiraz edilebilir? Yani hakkınızda bir soruşturma izni verildiyse kaç gün içinde itiraz edersiniz? Arkadaşlar konu anlatımında da bahsetmiştik. 10 gün içinde. Hemen üçüncü sorumuza geçelim. 4483 sayılı Memurlar ve Diğer Kamu Görevlilerinin Yargılanması Hakkında Kanuna göre soruşturma izninin gönderileceği merci ile ilgili olarak soruşturma iznine itiraz edilmeden ve itirazın reddi sonunda kesinleşmesi ya da soruşturma izni verilmemesine ilişkin karara karşı yapılan itirazı kabulü üzerine dosya aşağıdaki hangisine gönderilir? Arkadaşlar bildiğiniz gibi memur hakkında soruşturma izni verilip verilmemesi verildikten sonra Cumhuriyet Başsavcılığına gideceğini hepimiz biliyoruz arkadaşlar. Bu bir yargılama ile ilgili bir kanun. Hemen dördüncü sorumuza bakalım. 4483 sayılı kanuna göre ilçe Milli Eğitim Müdürü hakkında görevinde işlediği suçtan dolayı soruşturma izni verme yetkisi kime aittir? Arkadaşlar ilçe dediği için üst amiri, mülki amiri kim? Kaymakam. Cevabımız D şıkkı arkadaşlar. Hemen 5. sorumuza bakalım. 4483 sayılı kanuna göre aşağıda yer alan kamu görevlilerinin hangisi başka merciğin ön incelemesine görevlendirilemez? Bunu konu anlatımında da özellikle çok vurgulamıştık. İl Milli Eğitim Müdürü görevlendirilebilir. Şube Müdürü görevlendirilebilir. İl Sağlık Müdürü görevlendirilebilir. İlçe Milli Eğitim Müdürü görevlendirilebilir. Arkadaşlar askeri ve yargı elemanları görevlendirilemeyeceğini unutmayalım. Burada İl Jandarma Komutanı askeri olmuş. Cevabımız D şıkkı arkadaşlar. Hemen 6. sorumuza geçelim. 4483 sayılı Memurlar ve Diğer Kamu Görevlilerinin Yargılanması Hakkında Kanuna göre kanunda hüküm bulunmayan hususlarda ön incelemeyi yapanlar hangi kanuna göre işlem yaparlar arkadaşlar? Türk Ceza Kanunu değil, Devlet Memurları Kanunu değil, işlem bulunmayan, hüküm bulunmayan konularda arkadaşlar cevabımız Ceza Muhakemeleri Usulü Kanunu. Cevabımız direkt CUMUK diye kısaltılmış hali olarak da düşünebilirsiniz. Yani ön incelemenin nasıl yapılacağını, bununla ilgili herhangi bir hüküm bulunmuyorsa, nasıl davranacağını, nasıl bir belge hazırlanacağını 4483'te yoksa bununla ilgili CUMUK yani Ceza Muhakemeleri Usulü Kanunu'na bakılır. 7. sorumuz 4483 sayılı kanuna göre ön inceleme raporunun teslim edilme süresi en geç 30 gündür. Bu süre zorunlu hallerde en fazla kaç günü geçmemek üzere bir defaya mahsus uzatılabilir. Arkadaşlar 15 gün en fazla uzatılabilir. Yani mücbir sebepler çıkıyor. Kişiye ulaşamıyorsunuz veya kişi yurt dışında oluyor. İfadesini almanız gerekiyor. Benzeri sebeplerden. Ama bunun için de ayrıca izin almanız gerekiyor. 8. soru arkadaşlar 4483 sayılı kanuna göre Cumhuriyet Başsavcılığı memurları ve diğer kamu görevlilerinin bu kanun kapsamına giren suçlarına ilişkin herhangi bir ihbar veya şikayet aldıklarına yapacakları ilk işlem nedir? Arkadaşlar şikayet oldu Cumhuriyet Başsavcılığından memur hakkında. İlk işlemleri ne olacak arkadaşlar? Hakkında şikayette bulunan kamu görevlisi ifadesini alır. Almaz. Değil mi? 4483'e göre izin isteyecek. Kamu görevlisi hakkında suç duyurusunda bulunurlar. Zaten ona şikayet edilmiş. Nasıl bu suç duyurusunda bulunacak? İhbar ve şikayet dilekçesinin dilekçe sahibinin doğru ad, soyadı ve imzasıyla iş ve ikametgah adresinin bulunup bulunmadığını tespit ederler. Olabilir ama diğer cevaplara bakalım. Şikayette bulunan kişinin ifadesine başvururlar. Bu da yok. Kaybolması muhtemel delilleri tespit ederler. Evet. Bu özellikle buna dikkat ediyorlar arkadaşlar. Cevabımız E şıkkı. 9. sorumuza bakalım. 4483 sayılı memurlar ve diğer kamu görevlilerinin yargılanması hakkında kanuna göre ön inceleme yapılarak hakkında soruşturma izni verilen memur bu karara karşı kaç gün içinde itiraz yoluna başvurabilir? Arkadaşlar bir önceki soruda da farklı bir şekilde sorulmuştu. 10 gün arkadaşlar aynı şekilde. 10. sorumuz 4483 sayılı memurlar ve diğer kamu görevli yargılanması hakkında kanun uyarınca bir lise müdürü bakın hakkında valinin soruşturma izni verme kararına karşı hangi mahkeme nezdinde itiraz edilir? Burada arkadaşlar bölge idare mahkemesine. Şimdi vali okul müdürü hakkında soruşturma izni verdi. Cumhuriyet Başsavcısı soruşturmayı başlattı. Cumhuriyet Başsavcısına değil artık nereye başvuracak? Bölge İdare Mahkemesi'ne başvuracak. Bir üst mahkeme. Cevabımız B şıkkı. 11. soru 4483 sayılı kanuna göre yukarıda yer alan görevlilerden hangisi veya hangilerinin hazırlık soruşturmasını Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı veya Başsavcı Vekili yapar? Arkadaşlar hemen bakalım. Cumhurbaşkanı İdari İşler Başkanı, Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Sekreteri, Bakan Yardımcıları. Arkadaşlar bu üçü hakkında da Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı veya Başsavcı Vekili soruşturmasını yapar. Hazırlık soruşturmasını yapar. Cevabımız E şıkkı arkadaşlar.
Burada önemli olan şunu unutmayın. Merkezi yönetimle yerel yönetimi ayırırsanız bu sorularda yanılmazsınız. Yani merkezi yönetimdedir. Merkezi yönetimde merkezi bir birim veya merkezi bir mahkeme bu işe, yani Yargıtay bütün mahkemelerin üstündeki yargılama işini yapan mahkeme bu işi yapacaktır arkadaşlar. 12. sorumuz 4483 sayılı kanuna göre Cumhurbaşkanına veya Cumhurbaşkanlığına bağlı ilgili veya ilişkili kuruluşlar ve bakanlıkların merkezi ve bağlı veya ilgili kuruluşlarında görev yapan diğer memurlar ve kamu görevlileri hakkında soruşturma izni vermeye yetkili merci aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar kuruluşun en üst amiri kimse? Yani Cumhurbaşkanlığının kuruluşun en üst amiri, bakanlığın en üst amiri, merkez teşkilatının en üst amiri. Bakın merkez teşkilatı dediğimizde Milli Eğitim Bakanlığı'nı baz aldığımızda Milli Eğitim Bakanlığı'nın en üst amiri bakandır. Milli Eğitim Bakanlığı'nın merkez teşkilatında çalışan bir kişi valiye bağlı değil, bakanlığa bağlı olarak çalışır arkadaşlar. Cevabımız burada diğer şıklara bakmadan direkt bulabiliriz. Kuruluşun en üst idari amiri arkadaşlar. 4483 sayılı kanuna göre ön inceleme ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Arkadaşlar yanlış olan bir şey buluyoruz. Böyle sorular sınavlarda geldiğinde çok zaman alan ama çok kolay olan sorulardır. Hemen bakalım. Yargı mensupları ile ilgili yargı kuruluşlarında çalışanlar ve askerler başka mercinin ön incelemelerinde görevlendirilemez. Biraz önceki bir soruda çözdüğümüzde söylemiştik. Askeri ve yargı mensupları başka kurum kuruluşların ön incelemelerinde görevlendirilmez. İnceleme yapacakların izin vermeye yetkili mercinin bulunduğu kamu kurum ve kuruluşunun içerisinde belirlenmesi esastır. Evet, önce inceleme yapılacakları Milli Eğitim'de ise Milli Eğitim'den biri görevlendirip inceleme yapılır. Sağlıktansa sağlıktan birinin görevlendirilerek inceleme yapılması esastır. Esas dediğimiz kesin değil. Yani varsa öncelikle o kurumdan. Bu cümlemiz de doğru. Ön inceleme izin vermeye yetkili merci tarafından bizzat yapılabileceği gibi görevlendirilen bir veya birkaç denetim elemanı eliyle de yapılabilir. Yani bir kaymakam ön inceleme yapılabilirse size kendisi ön inceleme yapabileceği gibi bu yetkiyi devrederek başka bir kişiye veya kişilere verebilir. Bu da doğru. Cumhuriyet Başsavcılıkları ile izin vermeye yetkili merciler ihbar ve şikayetler konusunda daha önce sonuçlandırılmış bir ön inceleme yapılmış olsa dahi yapılan müracaatı tekrar işleme koyarlar. Arkadaşlar cevap D şıkkı burada yanlış olan cümle. Çünkü ön inceleme yapılmış olsa dahi yapılan müracaat tekrar işleme alma şartı var. Nedir? Yeni bir delil getirilmesi, yeni bir belge getirilmesi ve bunun sübuta erecek yeni bir şey olması gerekiyor. Önceki yapılan incelemeden farklı bir şey olması gerekiyor. Bu yüzden cevabımız D. Burada yanlış cevap D. E'ye bakalım gene de. Ön incelemeyle görevlendirilen kişiler birden fazla ise işlerinden biri başkan olarak seçilir. Evet, bu da doğru.
14. soruyla hemen devam edelim. 4483 sayılı memurlar ve diğer kamu görevlilerinin yargılanması hakkında kanuna göre merkez ilçelerdeki köy ve mahalle muhtarları hakkında görevinde işlediği suçtan dolayı soruşturma izni verme yetkisi kime aittir? Arkadaşlar merkez ilçe dediği için il merkezi sayılıyor. Vali tarafından soruşturma izni verme yetkisi vardır arkadaşlar. 15. soruya hemen bakalım. 4483 sayılı kanuna göre ast amir ile üst memurun aynı fiile iştirakı halinde soruşturma izin verme yetkisi kime aittir? Hemen vali yardımcısı, ast memurun bağlı olduğu merci, vali, üst memurun bağlı olduğu merci, kurum müdürü. Şimdi İl Milli Eğitim Müdürü ile bir öğretmen bir soruşturma izni gerekiyorsa İl Milli Eğitim Müdürü'nün soruşturma izni kim veriyorsa o. Yani üst memurun bağlı olduğu merciden izin alınır arkadaşlar. Cevabımız burada D şıkkı. Hemen soruları, genel taradığım soruları bitirdik. Şimdi de genel olarak sınavlarda çıkmış, Milli Eğitim Bakanlığı'nın sınavlarında çıkmış, görevde yükselme sınavlarında çıkmış, aday öğretmenlik sınavlarında çıkmış bir sorularımız var. Onları da çözüp bitirelim. Arkadaşlar 4483 sayılı memurlar ve diğer kamu görevli yargılanması hakkında kanuna göre aşağıdaki mercilerin hangisi soruşturma izin verme yetkisi yoktur? Soruşturma izin verme yetkisi yoktur. Görevde yükselme 2009 yılında. Vali, İl Milli Eğitim Müdürü, Bakan, Kaymakam. Arkadaşlar mülki amirlerin dışında olan hangisi burada? İl Milli Eğitim Müdürü. Bunu geçiyoruz. Hemen cevabımız B şıkkı. 17. sorumuza bakalım. Görevini kötüye kullandığı iddia edilen bir ilköğretim okul müdürü, yani bir okul müdürü hakkında hangi kanuna göre ön inceleme yapılır? Hangi kanun arkadaşlar? 4483. Zaten şu an o konuyu işliyoruz. Hemen gözümüzden kaçmasın. Cevabımız D şıkkı arkadaşlar. 18. soruya bakalım. Memurlar ve diğer kamu görevlilerinin yargılanması hakkında kanuna göre Başbakanlık ve bakanlıklar ile bağlı, Başbakanlık ve bağlı kuruluşların merkez teşkilatına görevli olup ortak kararla atanan memurlar ve diğer kamu görevlileri hakkında soruşturma izni verme yetkisi hangisine aittir? İlgili bakan veya başbakan. Bir önceki yani yeni sistemde artık Cumhurbaşkanlığı diye geçiyor. Önceki sistemde sorulmuş bir soru arkadaşlar. İlgili bakan veya başbakan. Evet. 19. soruya bakalım. Demiştik ki arkadaşlar uzun sorulan sorular genelde kolay olan sorular ama okunup zaman kaybına sebep olan sorular. Bunlara da dikkat edelim. Kolay olduğunu unutmayalım. Memurlar ve diğer kamu görevli yargılanması hakkında kanuna göre ön inceleme yapanların yetkisi ve raporla ilgili olarak aşağıdaki hangisi yanlıştır? Ön inceleme ile görevlendiren kişi ve kişiler bakanlık müfettişleri ile kendilerini görevlendiren mercin bütün yetkilerine haiz olup bu kanunda hüküm bulunmayan hususlarda ceza muhakemeleri yani CUMU'a göre işlem yaparlar. Doğru mu? Doğru arkadaşlar. Yani sizi kim görevlendirir? Kaymakam. Kaymakamın verdiği bütün yetkilere haiz oluyorsunuz. Kaymakamın bütün yetkilerine haiz oluyorsunuz bu kanun kapsamında. Bu doğru.
Hakkında inceleme yapılan memur ve diğer kamu görevlilerinin ifadesini de almak suretiyle yetkileri dahilinde bulunan gerekli bilgi belgeleri toplayıp görüşlerini içeren bir rapor düzenleyerek durumu izin vermeye yetkili merciye sunarlar. Bu da doğru. Ön inceleme birden çok kişi tarafından yapılmışsa farklı görüşlere yer verilmeden tek rapor yetkili merciye sunulur. Evet, burada bir şüphe var. Bekleyelim. Yetkili merci bu rapor üzerinde soruşturma izni verilmesine veya verilmemesine karar verir. Bu kararlarda gerekçe gösterilmesi zorunludur. Doğru. Cevabımız arkadaşlar o zaman dönüyoruz C şıkkına. Ön inceleme yapılır. İnceleme birden çok kişi tarafından yapılmışsa farklı görüşlere yer verilmeden değil, yer verilerek rapor düzenlenir ve sunulur arkadaşlar. Yer verilecek farklı görüşlere. 20. sorumuza bakalım. Memurlar ve diğer kamu görevlilerinin yargılanması hakkında kanuna göre itirazla ilgili olarak aşağıdaki hangisi yanlıştır? Hemen yanlış bir şıkkı arayacağız. İtirazlar öncelikle incelenir ve en geç 3 ay içinde karara bağlanır. Kanuna göre ilgili itirazlar öncelikle incelenir ve en geç 3 ay içinde karara bağlanır. İdare mahkemelerindeki durumu kastediyor. Burada 3 ay doğrudur. İkinci şıkka bakalım. İçişleri Bakanı'nın izin verdiği soruşturmalarda itiraz merci bölge idare mahkemesidir. Hayır. İçişleri Bakanlığı ise direkt Yargıtay arkadaşlar. Burada unutmayın, bölge idareleri illerden gelen dosyalar. Ama burası merkezi, yani İçişleri Bakanı izin vermişse bölge idare artık buradan çıkıyor. Ne oluyor? Yargıtay'a, ilgili dairesine. Yetkili merci soruşturma izni verilmesine ve verilmemesine ilişkin kararın Cumhuriyet Savcılığına hakkında inceleme yapılan memur ve diğer kamu görevlileri varsa şikayetçiye bildir. Bunlar doğru. Diğerlerini okumaya gerek yok arkadaşlar. İçişleri Bakanı'nın izin verdiği soruşturmalarda itiraz merci Bölge İdare Mahkemesi değil arkadaşlar. Yargıtay demiştik. 21. İddianamenin kabulüyle başlayan hükmün kesinleşmesine kadar geçen evrede yürütülen iş ve işlemlerdir. Burada bir tanım sormuş. Bu kanunu işlerken söylemiştik. Yukarıdaki açıklama aşağıdaki hangisine aittir arkadaşlar? Kovuşturma. Kovuşturmanın tanımını kanunda zaten geçiyordu. İddianamenin kabulüyle başlayan hükmün kesinleşmesine kadar geçen evrede yürütülen iş ve işlemlerdir. Buna ne diyoruz? Kovuşturma. 22. soru arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi 4483 sayılı kanunun kapsamına giren ön inceleme raporu düzenlenecek suçlardandır? Bak 4483'ün kapsamını soruyor bu soruda arkadaşlar. Güzel. Hemen bakalım. İrtikap, zimmet, denetim görevinin ihmali, devlet sırlarına karşı suçlar ve casusluk. Arkadaşlar burada hemen dikkat ederseniz denetim görevinin ihmali. Yani bakın göreviyle ilgili bir ihmal arkadaşlar. Diğer suçlar zaten yani irtikap, zimmet, devlet sırlarına karşı suçlar bunlar zaten başka kanunlarla Direkt memurun gözaltına alınması, direkt soruşturma açılmasına izin veriyor. Ama göreviyle ilgili olduğu zaman 4483'e göre izin alınıp ondan sonra soruşturma ve kovuşturulması yapılması gerekiyor arkadaşlar. Cevabımız C şıkkıydı 22. soruda. Hemen 23. soruya bakalım. Aşağıdaki 4483 sayılı memurlar ve diğer kamu görevlileri yargılanması hakkında kanuna göre il merkezindeki okullarda görevli öğretmenler hakkında soruşturma izni verme yetkili merci aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar zaten söylemiş, il merkezinde mülki amir kimdir? Vali. Cevabımız A şıkkı deyip hemen 24. soruya bakalım arkadaşlar. 4483 sayılı memurlar ve diğer kamu görevlileri yargılanması hakkında kanuna göre aşağıdaki memur ve diğer kamu görevlileri hangisi hakkında hazırlık soruşturmasını Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı ve Başsavcı Vekili. Arkadaşlar dedik ya, istisnai memurlardan olan merkezde çalışan üst amirlerin, üst birimlerin soruşturmasını yaparlar. Kim? Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı. Burada cevabımız A şıkkı diyor valiler. 25. soru. 4480 sayılı memurlar ve diğer kamu görevlileri yargılanması hakkında kanuna göre memurlar ve diğer kamu görevlileri hakkında soruşturma izni vermeye yetkili mercilerle ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi doğrudur? İl Genel Meclis üyeleri hakkında vali değil, İçişleri Bakanlığı'ydı arkadaşlar. Büyükşehir, il, ilçe, belediye meclis üyeleri hakkında belediye başkanı, burada belediye başkanı değil arkadaşlar. Cumhurbaşkanlığı ve bakanlıkların merkez ve bağlı veya ilgili kuruluşların görev yapan diğer memurlar ve kamu görevlileri hakkında vali, bu da değil arkadaşlar. Bakan veya başbakandı. Önceki yeni sisteme göre, başbakanlık sistemine göre. D şıkkına bakalım. Başbakanlık ve bakanlıklarla ilgili bağlı kuruluşların merkez teşkilatına görevli olup ortak kararla atanan memurlar ve diğer kamu görevli hakkında ilgili bakan veya başbakan. Yukarıdaki bir soruda da bunu çözmüştük arkadaşlar. Cevabımız D şıkkı, burada doğru olan D şıkkı, diğer şıklarımız yanlış arkadaşlar. 26. soru 4483 sayılı kanuna göre aşağıdakilerin hangisi Cumhuriyet Başsavcısı ve izin vermeye yetkili merciler tarafından işleme konulmayacak ihbar ve şikayet dilekçesidir? İşleme konulmayacak ihbar ve şikayet dilekçesi. İhbar ve şikayetleri kişi ve olay belirtilmesi. Kişi ve olay belirtilmişse vardır bir şey diye düşünülür, bakılır. İhbar ve şikayetten soyut ve genel nitelikte, yani soyut böyle havada kalan şeyler, yani kişi hakkında söylenmiş ama hiç böyle ispatlayıcı delil, şahit hiçbir şey yok. Sadece işte şüpheleniyorum veya böyle bir şey olmuş ihtimaline karşı söylenmiş bir cümle. Burada B şıkkına göre ihbar ve şikayet dilekçeleri değerlendirme alınmaz arkadaşlar. Cevabımız B şıkkı, diğerlerine bakmaya gerek yok.
27. soruya bakalım. 4483 sayılı kanuna göre yetkili merci soruşturma izni konusunda kararını suçun öğrenilmesinden itibaren ön inceleme dahil zorunlu haller hariç, yani işte uzatma süresi 15 gün uzatma süresi demiştik. En geç kaç gün içinde verir arkadaşlar? Uzatma süresi yoksa, bakın burada soruda zaten bunu verir. Yoksa 30 gün içinde verir arkadaşlar. Cevabımız C şıkkı. 28. soru. 4483 sayılı memurlar ve diğer kamu görevli yargılanması hakkında kanuna göre yetkili merci soruşturma izni konusunda kararının suçun öğrenilmesinden itibaren ön inceleme ile birlikte ve zorunlu hallerde verilen süre de dahil. Bakın 2009'da farklı bir soru sormuştu. Zorunlu haller hariç demişti. 2011'de müdürlük sınavında birlikte ve zorunlu hallerde verilen süre de dahil olmak üzere en geç kaç gün içerisinde kararını verir arkadaşlar? 28-45 gün demiştik arkadaşlar. Burada bir önceki soru 30'du. Burada 45. Sebebi zorunlu haller hariç 15 gün zorunlu hallerde uzatıyorduk. 29. soruya bakalım. 4483 sayılı kanuna göre soruşturma izni verilen aşağıdaki memur ve diğer kamu görevlilerinden hangisinin itirazına bölge idare mahkemesi bakar? Türkiye Büyük Millet Meclisi görevli memurlar ve diğer kamu görevlilerinin hayır. Hemen bunu geçelim. İlde ve merkez ilçede görevli memurlar ve diğer kamu görevlileri hakkındakine arkadaşlar bölge idare mahkemeleri bakıyor. Onu unutmayalım. Cevabımız B şıkkı diyoruz. 30. soru. 4483 sayılı kanuna göre soruşturma izni verilmesine ilişkin karara karşı hakkında inceleme yapılan memur yetkili merciğin kararının tebliğinden itibaren en geç kaç gün içinde itiraz edebilir? Arkadaşlar üçüncü defadır bu soruyu çözüyoruz. Normal örnek sorularda çıkmış sorularda da vardı. Müdür yardımcılığında çıkmış bir soru. 10 gün arkadaşlar demiştik. 31. soru 4483 sayılı kanuna göre bir ilde, bakın bir il görevli öğretmene soruşturma izni vermeye yetkili merci kimmiş? Arkadaşlar il dediği zaman direkt A şıkkı yani vali olduğunu unutmuyoruz. İlçede ise kaymakam şeklinde unutmuyoruz arkadaşlar. 32. soru 4483 sayılı kanuna göre ön inceleme ile ilgili olarak aşağıdaki hangisi yanlıştır? Asıl öğretmenliğe geçiş sınavı 2015'te sorulmuş bir soru. 32. soruda arkadaşlar bakalım hemen. Ön inceleme izin vermeye yetkili merci tarafından yapılabilir. Bu evet kendisi yapabileceği gibi başkasının eliyle de yapabilir. Görevlendirecek kişiyle yapabilir. B şıkkı ön inceleme yapacak memur hakkında inceleme yapanın üstü konumunda olmalıdır. Yani bu genel bir esastır. Yani olması gereken bir durum.
Yani öğretmen öğretmeni soruşturmasın. Hani bir üst olsun şeklinde veya bir memuru memur ön incelemesini yapmasın. Bir üst amir, işte müdürü, müdür yardımcısı veya şube müdürü neyse bu şekilde. Bu da doğru. Yargı kuruluşlarında çalışan başka merci ön incelemelerine görevlendirilebilir. Hayır, görevlendirilemez arkadaşlar. Yargı mensuplarıyla jandarma, yani askeri mensuplar başka mercilerin ön incelemelerinde görev alamazlar. Cevabımız C şıkkı. 33. soru. 4483 sayılı kanuna göre aşağıdaki soruşturma izni verilenler hakkında hangisinin itirazına bölge idare mahkemesi bakar? Yani bölge idare mahkemesinin itirazına kim itiraz edebilir? Önce oradan düşünelim. Başbakanlık ve bakanlıkların merkez ve bağlı ilgili kuruluşlarına görev yapan ortak kararlar atanmayan kamu görevlileri. Bu bakın arkadaşlar, güzel aslında bir cümle kurmuş, çok yanıltıcı ama cevabımızı direkt karşılayan bir cümle. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde görevli memurlar işte zaten merkez teşkilatı sayıyoruz. Büyükşehir, il, ilçe, belediye meclis üyeleri, genel meclis üyeleri, bakanlıklardı. Bunlar direkt Yargıtay. Cumhurbaşkanı görevli memurlar, bunlar direkt aynı şekilde Yargıtay bakıyordu. Ama Başbakanlık ve bakanlıkların merkez ve bağlı ilgili kuruluşlarında görev yapan ortak kararla atanmayan kamu görevlileri. Ortak kararla atanmayan kamu görevlisi. Bakın direkt bölge idare mahkemesine bunlar gidiyor. Burada uzun bir cümleyi bizim hep bildiğimiz bir cümleyi kurarak son kelimeleri değiştirerek güzel bir soru hazırlamışlar. Beğendiğim bir soru. 34. sorumuz 4483 sayılı memurlar ve diğer kamu görevlileri yargılanması hakkında kanuna göre hazırlık soruşturması sırasında hakim kararı alınmasını gerektiren hususlarda öğretmenler için aşağıdaki hangisine başvurulur? Arkadaşlar bir öğretmenin soruşturması için hakim kararı gerekiyorsa işte bir karar alınacak, evi aranacak veya kendisi gözaltına alınacak veya başka bir karar alınması gerekiyorsa burada Bölge İdare Mahkemesi değil, İl Asliye Ceza Mahkemesi değil, Yargıtay'ın ilgili ceza mahkeme dairesi değil. Zaten Yargıtay merkezi yönetimde çalışanlar için demiştik. Arkadaşlar yetkili ve görevli sulh ceza mahkemesi, yani o bulunduğu, ikamet ettiği bölgede yetkili ve görevli sulh ceza mahkemesi buna bakar arkadaşlar. Bir öğretmen hakkında bir hazırlık soruşturması sırasında hakim kararı alınması gerekiyorsa yetkili ve görevli sulh ceza mahkemesine başvurulur arkadaşlar. Cevabımız D şıkkı. 35. soru 4483 sayılı kanuna göre müsteşarlar hakkında yapılacak olan hazırlık soruşturması aşağıdakilerden hangisi? Arkadaşlar biliyorsunuz müsteşarlık kalktı. 2018'den sonra Cumhurbaşkanlığı sistemine geçtik. Ama burada tekrar soruluyor. Eski bir soru. Eski bir soru. Hemen bakalım.
Müsteşarlar hakkında yapılacak olan hazırlık soruşturması kim yapar arkadaşlar? İlgili bakan, Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı, Danıştay Savcısı, Maarif Müfettişi. Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı arkadaşlar, müsteşarlar müstesna memurluk, en üst memurluk sayıyoruz. Şu anki yeni düzende bakan yardımcılarının yaptığı iş ve işlemler arkadaşlar. Cevabımız burada Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı arkadaşlar. 36. soru. 36. soru hemen bakalım. 2018 Şube Müdürlüğü sınavında çıkmış bir soru. 4483 sayılı memurlar ve diğer kamu görevlilerinin yargılanması hakkında kanuna göre ilçe belediye başkanları hakkında soruşturma izni vermeye yetkili merci aşağıdakilerden hangisidir? İlçe demiş. Burada bu soruda genelde bir yanıltmaca bir şey sormuş. Arkadaşlar belediye başkanları hakkında ve ilçe belediye beldeleri saymıyoruz arkadaşlar. İçişleri Bakanlığı soruşturma izni verir arkadaşlar. Cevabımız C şıkkı. Bu sınava da girmiştim. 4483 sayılı memurlar ve diğer kamu görevi yargılanması hakkında kanuna göre yukarıdakilerin hangileri için yetkili ve görevli mahkeme Yargıtay'ın ilgili ceza dairesidir? Bu da güzel bir soru, uzun bir soru. Hemen bakalım. Valiler, müsteşarlar, kaymakamlar, Cumhurbaşkanlığı Genel Sekreteri, Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Sekreteri. Arkadaşlar burada kendini ele veren bir tane üçüncü maddemiz var. Kaymakamlar. Bunun dışındakilerin hepsi valiler, müsteşarlar, Cumhurbaşkanı Genel Sekreteri, Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Sekreterinin olduğu şıkkımız nerede? 1, 2, 4 ve 5. şık diyoruz. Bunlarla ilgili Yargıtay'ın ilgili ceza dairesi bakıyordu arkadaşlar. Cevabımız D şıkkı. Arkadaşlar dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Gireceğiniz sınavlarda başarılar diliyoruz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza da abone olmayı unutmayın.